Herkese merhaba. İzmir'de akciğer kanseri tedavisi gördüğü hastanede hayatını kaybeden sinema sanatçısı Neşe Aksoy, Örnekköy Mezarlığı'nda son yolculuğuna uğurlandı. bin dokuz yüz seksen sonrası Türk sinemasının ünlü oyuncularından Neşe Aksoy, akciğer kanserine yenik düşerek altmış iki yaşında İzmir'de hayata veda etmişti. Neşe Aksoy'un cenaze namazı İzmir Mavişehir Memur Kardeşler Camii'nde öğle vaktine mütakip kılındı. Cenazeye Neşe Aksoy'un kızı Elif Doğru, damadı Emekcan Doğru, yeğenleri, akrabaları ve sevenleri katıldı. Kılınan namaz sonrası Aksoy'un cenazesi Örnekköy Mezarlığı'nda toprağa verildi. bin dokuz yüz seksen sonrası Türk sinemasının ünlü oyuncularından Neşe Aksoy, başta Tarık Akan ve Fikret Hakan ile başrollerini paylaştığı bin dokuz yüz seksen iki yapımı Arkadaşım olmak üzere birçok filmde başarılı bir kariyer edindi. Neşe Aksoy geçtiğimiz ay yaptığı açıklamada akciğer kanserine yakalandığını belirterek şu ifadelerde bulunmuştu. on ay önce bana akciğer kanseri teşhisi konulunca zorlu bir sürece girdim ve yazılarıma ara vermek zorunda kaldım. Biraz toparlanınca yazarım dedim ancak son kontrollerimde ameliyat olduğum akciğerimde ve beynimde yeni kitleler görüldü. Bundan sonra neler olur bilmiyorum. Bugüne kadar duyulmasını istemedim ancak artık bilinmezlerdeyim. Onun için benden duyun istedim ifadesini kullanmıştı.